Asgari ücretin 5500 lira olduğunu söyledi. Evet.
Asgari ücrete gelen %30 zam ile 4250 lira olan ücret 5500 liraya yükseldi.
İşveren tarafı, işçi temsilcisi,
Gelen zammı Bolu Belediye Meclisi Temmuz ayı 1. oturumunda Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ve AK Parti Grup Başkan Vekili Uğur Akbay da değerlendirdi. Akbay, kararın sadece hükümetten çıkmadığını belirtti.
Asgari ücret belirleme komisyonunda işveren tarafı, işçi temsilcisi ve hükümet temsilcisi oluyor. Üçlü kuruldan çıkıyor bu kararlar. Elbette ki gönül isterdi ki 6000, 6500 ya da her neyse işte o rakam, hani vatandaşımızı memnun edici rakamlar çıksaydı.
Akbay, belediye çalışanları için yüksek maaş verin açıklaması yaptı.
Şunu da söylediniz, 6300 vereceğim dediniz ama bir de dediniz ki ben 8100 lira falan, o zaman belediye çalışanlarımıza 8100 lira verin. Herkes mutlu olsun, en azından belediye çalışanlarımız mutlu olabilir. Asgari ücret konusunda söyleyeceğim bu kadar. İnşallah milletimize hayırlı olur. Daha iyilerini görmek dileğiyle.
Özcan ise asgari ücretin düşük kaldığını ifade etti.
Ben 8100 lira asgari ücret olması gerekir dedim. Hükümetin buradaki belirleyici rolünü herhalde bilmiyorsun. Sen zannediyorsun ki orada işçi temsilcisi var, işveren temsilcisi var, bir de hükümet var. Son sözü kim söylüyor orada? Hükümet söylüyor son sözü. Ama hükümet her zamanki gibi son söz hakkını işçiden, emekçiden yana değil, zenginden yana kullandı. Enflasyon oranında bile verseydi 6.000 lira olması gerekiyordu bunun.
Özcan, asgari ücretin basit bir konu olmadığını da belirtti.
Üzüntü duyuyorum. Üzüntü duyuyorum. Ama burada yani neyse, bu asgari ücreti savunmanın bir anlamı yok. Yetmez ama evet denecek bir konu değil bu.